Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım.
O kadar hızlı adamı öldürdüm ki adam bile öldüğünü anlamadı lan. Aslında öndeyiz. Aslında biz bu B D V'yi kazanırız. Da niye gereksiz zorlanıyoruz onu anlamadım. Hala zorlanıyoruz. Zorlanmaya devam ediyoruz ve ölüyoruz. Aa, kazandığımız şeyi kaybetmek üzereyiz. Bir gece B D V'si. Uykusuz kaldığımıza değsin ya. Hadi uykusuz kaldığımıza değsin hadi. Bizim karşı, bizim karşımızda oynayan ekip kadar saçma oynayan başka bir ekip görmedim ha. Ulan güle oynaya kazanacakları B D V'yi vermek üzereler. Ben olsam isyan ederim yani. Harbi diyorum, ben olsam isyan ederim. Lan priyesiniz, cartınız, yurtunuz, her şeyiniz var. Adamların gözünün önünde baka baka alıyoruz götürüyoruz. Altarı da öyle bakıyorlar biz öyle uzaktan boş boş. Bak. Bu kadar saçma sapan oynanır mı lan? Ben üzüldüm sizin adınıza. Hadi bakalım debil. O aradan sıvış. Geliyorum sana minor atmaya. Kaç koçum? Kaç koçum? Kaç koçum? Hadi. Lan yazık size. <laughs> Şurada bir C S atayım da ölsün. Aha kazandık. Ulan. <laughs> Ulan bu B D V'nin üstüne şu Quest Bow yedi basılmaz mı? Basılır be. Tak diye bile. Quest Bow yedi. Laps böyle. Lamberlı. Gum diye. Hadi. Hadi izleyek hadi. B D V'yi kazanmamızın suyu ve hürmetine birazdan artı yedi Quest Bow'umuz olacak. Onundan daha büyük işlere imza atmak üzere. Oğlum şunu bastım direkt yedi oldu ya lan. Bu nasıl bir şans ya?
Bence geçecek mi Quest?
İşte ben
Geçmesi lazım.
genel olarak düşünmüyorum. Oğlum sekiz oldu ha. Ha olmamış olmamış tamam.
<chuckles>
Ana dedim.
Yapma iyice. Gece gece yaratma.
sekiz. sekiz oldu. Aha sekiz oldu. Allah cezanı vermeye senin.
Ne o, Mage mi?
Mage.
İyi para ediyor ama herhalde.
La oğlum. Onun geçmemesi gerekiyordu ama.
Olsun olsun Mage'de takarız. Mage kasarız. Ne dersin?
Dam, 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 dam. Oğlum. Hayatımda hep gerilim sahnesi olarak boy gösteren Quest Bow'u Trina'yla, bak Trina'yla, yani artı artı üçten artı yediye kadar Trina'yla basmış olduğum bu itemin artı yedi olabilme ihtimalini gözümüzde bulundurarak, ya tamam çok konuştuk.
Altları kapatmayalım.
Private. Şöyle yapayım lan.
Hadi heyecan.
Merakla bekliyoruz şu anda.
Bir şey olacaksa
Hadi Bora.
bu yanarsa daha bu Felis'e girmenin bunun yanmaması lazım.
Yanarsa mage kasarız, bir şey olmaz ya.
Vallahi bence de kasarız.
Mage mi?
Mage'yi hiç, hiç oynamadık Mage'yi. Biraz da mage oynarız.
Artı baksana artı sekiz kıyafet bile hazır. <chuckles>
Bu yanacak anlamı.
Sen de bu şans seti basarsın.
Bu yanacak. Bu yanacak anlamına mı geliyor? Gerilim gerilim. Çok fena gerildim ha. El emeği, göz nuru, Quest Bow artı yedimiz.
Hadi.
Artı altıya basarken ayak bacak kaldırdıydım da.
<chuckles>
Kafa attım be.
Ben buna bakamam ama buna yürek dayanmaz oğlum ya. Vallahi. Arkamı döneceğim lan dur. Şöyle yapayım.
Sen bas, biz geçip geçmediğini söyleriz sana.
Tamam. Bu, bu kalp hastaları izlemesin yani.
Aha geçti.
Aha!
Aha geçti.
Bora.
Lan geçti.
He.
<laughs>
Ne magisi oğlum? Ne magisi lan?
<laughs>
<laughs>
Helal olsun.
Oğlum ne magisi lan?
Hadi hay hadi hayırlı olsun.
Ne magisi hacım, ne magisi ya?
Bundan sonra okçuyuz Feliz.
Siz ne magisinden bahsediyorsunuz ya?
Devam.
<chuckles>
<laughs> La oğlum biz bunu yapıyoruz yapıyoruz. Siz rahat olun. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun?
Hımm.
Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne aldın?
Quest Bow'un üstüne mouse'u getirdim böyle. Bir sürü özellik yazıyor böyle. Artı yediler mi artı yediler böyle bir sürü bir şeyler var. Üstü. <laughs> Böyle benim elimde hüptiriğim var yani. Ondan şöyle bir nefes çekiyorum.
Eee?
Ayak bastı.
<chuckles>
İzliyorum onu.
Bin yıllık beton çayır çimen. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde.
Artık atak yapmasa da olur.
Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Avuçlarıma döküldü inciler. Hürriyet kadar zengin ve aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım.
Hoş geldin kadın.
Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım.
Değil mi? <chuckles> Bence de.
Şöyle Quest, şu anda yüzüm, yüzüm tam böyle Quest Bow yedisi olan adamın yüzü. Böyle parıl parıl. <laughs>
<chuckles>
Üstümde iki tane monster var. Şu monsterlara gireyim. Antin Kuntin takım akı bir şey atarsa şu Cemal'imin yetmiş skilline ben de bir destek olayım. Yoksa açamayacak o yetmiş skillini.
Eee, olabilir.
İki tane monster'ın sonunda bakayım ne çıkacak.
Gidiyor, bakıyor, bulamıyor.
Allah Cemal de şansına küssün. Atmadı abi.
Çıkma
Hiçbir şey atmadı.
Cemal'e şey yaz. Gusül önemli yaz.
Kusur önemli yani.
WhatsApp.
Çıkaydı. Skilline yardım edecektim Cemal. Şu anda hiçbir skilline <laughs> yardımcı olamıyorum. Ertesi günün sabahındaki B D V'ye girerkene biz Cemal kazanırsa yetmiş skillini açacakmış. Çok umutlu, heyecanlı, oldukça hevesli görüyorum. Söz sende Cemal. Konuşsana lan.
Ha?
Konuş konuş.
Ya uyku sersemim dur ya.
Cemal uyku sersemi olduğunu iddia etti. Neyse biz B D V'de bakalım. Ya bu nasıl bir şans lan? Kuryan denk geldi ya. Oha be. Kuryan nedir oğlum? Ölme la Priest. Vallahi billahi kuryan denk geldi. seksenimin gazabını yaşa okçu. <laughs> Öldüm, zehiri öldüm. Ya oğlum zehir kürü yok ki bizde ama ya. Lan. Telef olduk ya.
Bizde de karşıda D B var ya.
Oyunda bir kişi, oyunda sadece bir kişi kuryan kasıyor. O da bana denk geldi la. Ana. Öl kuryan. Öl. Sen ölmezsen biz öleceğiz. Öl. Bir hilat adamsın. Tamam, kuryan öldü. Bas. Bas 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 bas. Git buradan. Alayınızı keseceğiz. Heh, bu da gitti. Şunların magesi de ölsün abi. Orada beklemeye devam et.
Bir tane daha vurayım sana. Kanka çok büyük sıkıntımız var var ya. Vallahi billahi. Çok büyük sıkıntımız var yani. Bu kuryanlar işi çok bozdu. Öl mage. Sen de öl okçu. Sen de öl priest. Öl. Öl lan. Hı. Takır takır. Takır. Kuryan gel buraya gel gel. Sen bizim başımıza belasın. Gel buraya gel gel. Çok güzel. Gelin şimdi. İsyan ettim ama iki yüz kırk altıya bilmem kaç öndeyiz. Bu bizim için gurur. Hadi pazar sabahımız güzel başlamak üzere. Questbow yedimizin tadına bakalım. Öl Priest adamsın. Dur kuryan. Dur o şeyi T S'yi basma. Basma o T S'yi. Bizim başımıza iş açıyorsun sen o T S'yi basınca. Sen şu bir sekseni bir ye hele. sekseni üç yüz yedi lan adam. İlat Priest adamsın. Tamam gelin lan. Gel gel. Alayınız gelin. Seri komboya bağladım zaten. Tıkır tıkır. Tak tak. Tak tak. Hop. Yaldır show. Haldır yaldır show. Bir artı yedi Quest boğulan B D V sunar. Kuruyan muryan dinlemedik. Alayını doğradık, attık, çıktık, gittik karşıya. Mülkümüze mülk, gücümüze güç katmaya devam ediyoruz hala. Quest Bow artı yedi basmış olmam bana inanılmaz bir enerji verdi. Bu saatlerde genelde pazar günleri oyuna girdiğim çok istisnai durumlardır. Ama şunun güzelliğine bak ya. Şunun bir duruşuna, şunun bir asaletine bak lan. Rosetta'da basamadım ben bunu, Felis'te bastım. Tamam yani beş tane mi dört tane mi Trina kullanmış olabiliriz. Hatice'ye değil Netçe'ye bakıyoruz. Hayata devam ediyoruz. yedi quest basmaya çalışırken bastığım linen set var ya, linen set dediğim linen kolluk, onu on beş M'den sattım lan. Bir tane de kırmızı kutum vardı. Hop onu da iteledim gitti. Üstümüzdeki parayı on altı on sekiz M'ye çıkarttık. Şimdi B D V'ye girelim. Bizim Hamit ne satıyormuş? Raptor yirmi dört M. Çitin üç M. Arıyor Çitin göğüslük iki nokta sekiz M mi lan? Tamam, yeni ticaretimiz buymuş, anlaşıldı. Çitin çıkartacağız. Raptor'u yapamayız. Şimdi şuradan gideyim bir yeşil kutu da alayım. yetmiş tamam, yetmiş iki tamam, seksen tamam, yetmiş beş skill lazım bize. Ve pot lazım. Bu saatten sonra çok bir şey lazım değil. B D V sonucuna göre hareket edelim. Yanmışım sönmüşüm gözlerinle. Yani boşuna direniyorsunuz. Kaybettiniz.
Boşuna değil. Helal olsun lan sana Mage. Adamları ipten almak kelimesini yaşattın. Tebrik ediyorum da. Bir tur alabilirsin. Bir dahaki tur ne yapacaksın? Arkadan yılanlama challenge. Gel bakalım Priest. Seni benim elimden kim alacak? Gel bak. Aha. Aa yedi. Gel. Hop. Öldün la. La öl oğlum öl öl öl. Direnmenin bir esprisi yok. Yanmışım sönmüşüm. Aha adam D C oldu diyor lan. Ne şanssız bahtsız adam. Ya şurada artı ve undi isteyip durmayın bak. B D V'de böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Kurban olayım bunu artık anlayın ya. Priest belki hiçbir şey demiyor da ben çok uyuz oluyorum. Buff isteyenlere A C isteyin, A C A C. A C iyidir. Şuna da bir seksen vurayım. Şu warrior'ı da indirelim. Bitsin gitsin bu eziyet. Şurada bir kişi saklanmış. Kıyamam Priest. Sen öksüz, sen yetim, sen yetimsin. Çaresizce ölüm oğlum, orada A F K mı bırakılır lan? Ha? Bak seksen. Ölmedi. Öl lan. Öl. Aha öldü. <laughs> Orada A F K bırakma. <laughs> Oğlum. Orada da öldü ya lan. Siz niye özellikle köşede oturuyorsunuz ki, ben onu anlamıyorum. Uçan ayı bir adım ileri atsana. Bir şey deneyeceğim. Bir adım, sadece bir adım. Gel. Gel gel. Gel la. Aa! Aa öldü. <laughs> Mülkümüze mülk katıyoruz. Lan levelli işim yok ya. B D V seyircileri nasıl birikiyor bak. M S falan da yok ki gireyim. Yeşil kutularımızı depoya kaldıralım. Şimdi kaosa kadar A F K mod. Dedim ya, etkinliklerden gire çıka gire çıka kasıyorum ben bu çarı. İtemi, parayı, her şeyi. Hızlı bir karar verdim. O da ne oldu? Şu oldu. Bir tane Old Elf Belt aldım. on küsürme, on beş M'ye falan aldım. Şimdi bende bir tane Agility Necklace var. Bu Agility Necklace çok pahalı lan. yirmi dört M'den alıcısı var. Ben bu Agility Necklace'ı yirmi dört M'den veririm. Bunun yerine kendime bir tane Old Warrior Pendant alırım. Old Warrior Pendant eşittir. Nereden baksan Iron Neck gibi. Yani H P bazında. H P'si var, defansı var. Agility'nin bana hiçbir faydası yok. Üstümdeki parayı yirmi altıya çıkardım. Bu ara çok seri, enteresan bir kafa ticaretiyle hareket ediyorum şu anda. Elf Belt hazır. Bir tane de Old Warrior Pendant buraya takacağım.
Ondan sonra hemen küpelere ya da yüzüklere yöneleceğim ben. Daha seri ve daha pratik işlerle çarı olabildiğince fazla ayakta tutma niyetim var çünkü. O da Agility Necklace'la değil, Old Warrior Pendant'la daha sağlıklı ve mantıklı olacak diye düşünüyorum. otuz dokuz M'ye çıkarttım üstümdeki parayı. Kutuları mutuları sattım. Şimdi bir tane Old Warrior Pendant'ı buldum. Old Warrior Pendant'ı belki pahalı aldım, belki ucuz aldım. Çok üçüne beşine bakmadım. H P yükselttik, defans yükselttik. Biraz daha şekillendik. Şimdi küpe. yirmi dokuz M paramız var. Küpeye yöneleceğiz. Ya da yüzüğe yöneleceğiz. Yüzük olmaz. Yüzük rolden başkası yalan. İmir mimir alınabilir. Hedefimde E M almak var. Elbet alırız. Aha da buldum. on dokuz M. Oğlum lan ne kadar pahalı lan. Ama alınabilitesi yüksek itemler. Bu tip şeyleri almamız gerekiyor. Biz P K'cıyız. İleride belki farmer'ız ama şu anda P K'cıyız. Hoppa, ulan Felis dört ile Felis üç arasında ne kadar fark var? Bizim takipçimizmiş bir de arkadaşımız. Old Elf Metal Earring'i arkadaştan on dört M'ye aldık. Defans kazancımız oldu buradan. Bu da güzel oldu. Şimdi bize bir tane daha E M lazım. Onu da bulursak var ya tadından yenmez. Lan buldum da para yetmedi ya. beş yüz K eksik. Ama bu on beşten koymuş ya. on dörtten buluruz herhalde. Vay be ne şans ya. Çarı diziyoruz ha. Vallahi çarı diziyorum yani resmen. Niye niyet niye kısmet bak ya. O E M'yi aldığımız arkadaşta S E de varmış. Onu da on beşten alıyor. Gelirse şayet. Aha geldi. Bir E M'miz bir S E'miz oldu. Bütün parayı da bitirdik. dört yüz K paramız kaldı. Atağımızı bir tık yukarı aldık bu şekilde. dört yüz seksen beş K para kaldı. Bir tane Old Warrior Pendant. Bir tane Old Elf Belt. İki tane adamın adı Trade lan. Trade diye isim mi olur? Kim oğlum bu adam? Nerede bu adam? Ana şuraya bak. Baba. Haha, yok oldu gitti herif. Her yer dolandırıcı lan. Bak laf konuşuyorduk, lafı da unutturdu bize. Her yer dolandırıcı var ya. Nereye gidersen değişik değişik adamlar trade atıyor falan. Bir G B almaya sat, bir de G B almaya git ya da G B satmaya git. Böyle orada var ya elli tane çar var ya. Dolandırıcıların böyle yığınla doluştuğu bu server haline geliyor bu yeni serverlar. Çok uyanık olun. Acayip uyanık olun. Neyse. Aa bak geçiyor bak baba, görüyor musun bak. Geçti gitti, çok hiç durmuyorlar. Bir de T S'ye basıyorlar. Dolandırmak için para yatırıyor adam bayağı yani.
E M'miz var. Silver Ring var. Warrior Pendant var. Old Elf Belt var. Küpe yüzüklerimiz kaldı sadece. Yüzüklere henüz karar veremedim. Zaten param da bitti. Şimdi etkinliklerden para kaldırmaya devam ediyoruz. Çarı hızla dizmeye devam ediyoruz. İlerleyen bölümlerde bunları komple halletmiş olacağım zaten.
God loves a trier. Pain is the thing I acquire.